Arkadaşlar, bugün ben Ege, sizlerle beraber Rocket League videosu çekiyoruz. Arkadaşlar, sesimin kısık olması sebebi akşam vaktindeyiz. Ee, biraz da ezan okunuyor şimdi. O zaman maça geçelim. Bakayım girdişlerden biri oynuyor mu? Hayır, oynamıyor. Ee, sizce arabam nasıl? Tavsiye verebilirsiniz. Arabanın şeklini değiştirmem ama desenlerle ilgili veya böyle üzerindeki şapka, tekerlek ve antenle ilgili istediğiniz tavsiyeyi verebilirsiniz. Sesim gerçekten bayağı kısık. Bu konuda özür diliyorum inşallah. Ya maviye gelmişim ya. Neyi oynadım? Oynuyormuş. <laughs> Önce mavili kötü oynuyormuş. Teknisyen diyor bir de ya. Bu ünvanları ben güven. Ama bir an kameram değişti ya, bir an korktum. Kurtaramayacağım diye. Evet arkadaşlar, uçuyor. Vuramadım ve bizim adam niye A F K ya? Bak onu inşallah atar diye dua edeceğim. At, yok, ayrıl, ayrılmış o. Atılmamış. Bakalım bot ne kadar iyi iş yapıyor. Arkadaşlar artık size hiç takılmıyor. Bu soruna ben de sevindim. Ki daha çok izleyin. Güzel. Bunu da aldım. İnşallah daha demin dediğim duyulmamıştır. Aa, bizim adı ne? Foamer. Aa girdi. Aa üç kişiyiz. Grizzly. Te-, yine teknisyen girdi. Bu adamlar iyi oynuyor ama benim kadar iyi oynamıyor. Şimdi birinin içeride bekleyip diğerinin orta açması büyük risk demek. Ki bizim takımda böyle olmuyor. Ben orta açıyorum, adam kalede bekliyor. Bunu ani hata engellemek için yapıyor diyor olabilirsiniz. Ama ani hata engelleyemiyor. Öyle bir sıkıntı da var. Ee, arkadaşlar devam ediyoruz. Ben bir süreye bakayım hemen şurada. Şöyle kaydetmek iki dakika. Arkadaşlar diğer bölümde görüşürüz. Görüşürüz, görüşürüz dedim. Merhaba. Görüşürüz dedim. Merhaba. Sesim ne garip çıkıyor merak ediyorum. Bak adam Nos'u niyeyse almadı. En azından şimdi aldı. Bakalım orta mı açacak? Kendisi ortaya geçecek. Ya direkt nasıl olur ya? Direkt nasıl olur? Şimdi buraya kaleye doğru uçmam lazım ki golü ye-, yedik. Ya direkt nasıl olur direkt? Grizzly de ne kötü oynuyormuş be. Grizzly ne kötü oynuyormuş. Ne kötü. Şimdi o da A F K.
Ya <laughs> çok basit bir gol yedim. Nedense aşağı böyle inemedim. Aşağıya doğru nos bassam da inerdim. Bak ne güzel uçmuşum. Sanki bakın aşağı inemiyorum. Skip. Bu arada İngilizcesi olmayanlara söylüyorum. Skip geç demek. Hayır. Ah, yanlışlıkla yok, yanlışlıkla değil tabii. Oo, çalımın hası. Çalımın hası var mı? Olsa bende. Ah, bana vurdu. Hadi be, açtım ortayı bari bitir. Bak işte bu kadar geride oluyorlar ya. Sinirim bozuyor yani. dört bir kaybediyoruz. Baksana adam topun yanından geçiyor ya. Hayır, hayır, hayır. Daha yüksek yapabilsem. Adamlar takım değildir inşallah. İyi. Ee, daha yüksek yapabilseydim o hareketi girerdi. Golüm adamlar takım değil, o yüzden sadece sıra basacağım. İkisinin dört yüz dört dört yüz dört. İkisi de e, aynı taktik. Ha, asit vuruş bir de dokunuş. Bence mantıklı. Grizi bir zahmet ayrıl. elli sekiz benim hiç golüm yok ama iki yüz otuz bir puanım var. Adamların iki golü var ama dört yüz dört puanları var. Ben daha çok oynamışım diğer rakipten. İyi, burada gitti. Hemen kontrol edelim. Bu yüklenene kadar zaten yüklenmiş hemen. Arkadaşlar diğer videoda görüşürüz. Ee, arkadaşlar alıştırmadayız. Burada size yapacağım hareketleri göstermek istedim. Daha doğrusu yapabilecek miyim şimdi? Diğer adam da var. O yüzden kaleye atmaya çalıştığım golü göstereceğim. Bakın şimdi burada duvarda... Tamam, bir şey göstermeyeceğim. Ne yaparsanız yapın. İsterseniz durdurayım arkadaşlar. Şimdi sıkılmayın. Maç başlayınca görüşürüz. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Şansa valla dört bir yenen bir takıma girdim. Bu çok büyük bir şans. Çünkü dört bir yeniyor. Ya, ama iş <laughs> tam yeniyor. Abi ben geldim, çok fena gol yedik. Ve sadece iki golü bu teknisyen atmış. Geç. Bak burada dokunmuş. Şansa valla normal. Aa, uzmanmış. Bende de uzman var. Bende de çimçen var. Bende teknisyen yok. Çünkü o rütbeye bağlı. Ben bir aralar yüz civa rütbe yapmıştım. Ama şimdi altı gelince hepsi gitti. Şey altı, Rocket Pass. Rocket Pass. Nasıl bir söyleyişse bu.
Ya yok artık, ben harbi adamlar iyi oynuyormuş ya. Bizim takım kötü oynuyormuş. Aha. Bu benim için büyük bir şans. Ya. <laughs> Ya hay Allah'ım ya. İyi, en azından mis gibi bir şut attı. Bak gitti benim patlattı. Ama benim gibi uçmayı biliyor bu da. iki üç iki üç iki bir iki bir iki bir. Böyle adamları seviyorum yani şey olan. Ben güzel bir pas atıyorum. Adam yedik mi? Abi tam doksana yedik. Dur. Artık. Ben burada bilerek uçmadım. O top girecek mi diye. Girmez sandım. Elime kıymık battı. Bakın arkadaşlar hemen bakın nasıl hareket. Tak. Hiçbir şey olmadı. Neden? Çünkü çok iyi oynuyor. Arkadaşlar ben gol yememeye oynayacağım. Ama ma- her maçta bir gol atma oynuyorduk. Ben gol atamadım. Ama başlamış bir maça girdiğim için bu, bu ben bu maçı değerlendirmeyeceğim. Geçen maçı yok uçmayayım uçmayayım. Diğeri uçtu. Ama o da bir şey başaramadı. Oho. Oğlum ne yaptınız be? Hayır. Hayır ben almalıyım onu su. Nos. Oy. Vay be. iki bir. Abi bir de sıkıntı şurada. dört bir iken adamlar beş dört yaptı. Mükemmel oynuyorlar. Yani mükemmel oynadıklarını söyleyeceğim. Başka bir şey diyemem, diyemeyeceğim. Kıymık da acıtıyormuş be. Hemen burada durdurup. Arkadaşlar diğer, diğer videoda e, yine merhaba gol yemişiz. Bu çok büyük bir sıkıntı oldu. Son bir dakika kala benim A F K'lıyım yüzünden bizim adam üzülmüştür yani. Bir şey diyemeyeceğim. Ya bu iyi oynuyor bu diğer adam ya. İyi, bizimkine iyi ki blok koymadım yanlışlıkla. Hayır. İnternet, bu sefer internet çok kötü oldu o yüzden. Ya yok artık, dört bir kazanırken nasıl altı beş kaybeder oluyoruz? Bu da benim kazmalığım. Geç. Yani üzgünüm diyeceğim, başka bir şey diyemeyeceğim arkadaşlar. Kötü bir maç oldu. Yani ballıyım dedim. O kadar bağsızmışım ki. Şimdi bakın şuradan top sürmem. Adam iyi oynuyor. Başka bir şey diyemem.
Vurdum ama hiçbir işe yaramadı. Aha. Ya da yaradı. Hadi be. Hadi be. Hadi aç ortanı. Hadi hayır. Vurma. Vurma. Yes be. Helal be. Oh arkadaşlar, ben gol atamasam da yani işte bak, pas atmasam bile harika pas diyorlar ya. İyi adamlar işte. Bakın altta asist masist yazmıyor. Aslında yapsak bile yazmıyor ama. Ee, ha, hayır hayır yazmış. Üzgünüm dedin ya. dört iki problem değil. Ben bu golü yemeyeceğim. Ay. Tamam arkadaşlar. Ee, bu uzatmada biz yenmeyi planlıyoruz. Ben planlıyorum. Bizim adamla beraber hiçbir şey yapmıyoruz. Onu tanımıyorum ben. Aa vurdum. Aha şimdi yedik işte. Hayır. Bunu bizim adam kaptırırsa ben engelleyemem. Engellermişim. İnternet o kadar kötü oldu ki. Neyle bağlandığımı bile bilmiyorum. Hareket bile edemedim ya. Nasıl bizim adam mı aldı? Bizim adam diyorum hala. Nerede? Aha geldi. Belki o... Alamadım. Ne oluyor o ileri tarafta? Benim de pingim... Ben bu sunucuyu bildireceğim galiba. Bu sunucudan dolayı bunun pingi. Öyle sanıyorum daha doğrusu. Benim ben ya arkadaşlar yedik. Ee, şöyle diyeyim. Diğer maçta görüşürüz mü diyeyim? Yoksa evet, diğer maçta görüşürüz değil. Devam edeceğiz. Arkadaşlar diğer adamla e, şimdi arkadaşlık isteği atıyor. Onunla grup oldum. E, şuradan hemen kabul edeceğim. Çünkü iyi bir gibi gözüküyor. Nasıl bir şeylik bu gerizekalılık. Kabul ede eh, ettim. Oh, benim yüzümden gol yiyeceğiz sandım bir an ya. Hadi vur. Hayır. Ee, adamla takım olduk. Başka bir takıma girdik. Başka bir maça girdik. Ee, hadi be, bizim adamla güzel bir combo yapmıştık. Aha o hızlı aldı ya, ben yani ben hızlanmayacağım. E, şöyle adama gelmesini engellemeye çalıştım bir. Hayır, bu çok kötü bir şey, çok kötü bir şey. Bizim adamın önünde kaldı top. Bu çok, bu da iyi bir şey. Bu rakip ne kadar kötü oyun kötü oynuyor dediğim, sadece vurarak işini hallediyor. yirmi dört bayağı iyi bir şey. Yani adamın diğer ikincisinden daha iyi. Ama birincisinden daha iyi değil. Hadi be. Ben nosuma basıyorum ve kaleye doğru uçuyorum. İyi ki de uçmuşum.
Abi bir adam vardı hatırlıyorum ya. Böyle mikrofon açılıyor ya. Hangi harfli olduğunu unuttum. Daha demin yanlışlıkla açıyordum ama. Ee, adam mikrofonunu açmış. Ne varsa küfrediyor. Ne biliyorsa. Ne biliyorsa o kadar çok küfretti ki. Ee, biz bildirdik adamı. Yani ne varsa etti. Sonra benim takım arkadaşımı herhalde Fortnite'a davet etti ve adam Türk diye hatırlıyorum. Türk müydü? Türk'ü de var. Türk, evet, Türk'ü pardon Fortnite'a davet eden yazarak. Ee, diğeri ee, diğer adam e, hangi dilde olduğunu bilmiyorum ama İngilizce küfür ediyordu. Onu biliyorum. Öyle etti ki öyle. Unutmam yani. Unutmam ya. Hayır, golü yedik mi? Oo! Mükemmel bir kurtarış yaptım. Zaten hepiniz izleyeceksiniz. Bu videoyu YouTube'a koymazsam olmaz. Mükemmel bir kurtarıştı. O kadar iyiydi ki. Kendimi övdüm. Ah güzel, helal. Helal takım arkadaşım. Takım arkadaşım. Da grup arkadaşım da desem olur. Oo, yine kurtardım. Şu bir gelmedi ya. Herhalde bir kere daha aldılar. Ben yine de şurada bekleyeceğim. Geldi. Arkadaşlar bu maç yine gol atamadık ama çok çekişmeli gitti. Abi bu arada ben ne olduğunu göremedim, fark edemedim. Hemen videoyu da durdurabilirim. Süremin geçmiş olduğunu düşünüyorum. Şu golü atalım da öyle. Yes be, maçı yendik. Golü izlemeyeceğim. Çok basit bir goldü. Süremiz. Evet arkadaşlar, diğer videoda görüşmek ediyoruz. Gol yememişiz. <laughs> Yine aynı ses tonuyla girdim. Ee, gol yemediğimiz için mutluyum. Çok değil tabii ki yani. Hiçbir şey bu kadar mutlu edemez. Oh be, bizim adam kendi kalesine atıyordu. Engelledim. Mükemmel golümüzle. Bir şey yazılmış mı? Hayır. Oh. Daha demin öyle bir kurtarış yapmıştım ki. Daha demin diyelim. Daha demin. Daha dün annemin kollarında yatarken. Ne şarkıcı gıcı. Tak. Oy. Hadi be, hadi be. Yani sorun değil.
Ben ama bizim kaleye doğru gideceğim. Hiçbir şey umursamayıp. Topu umursamam lazım aslında da. Nereye doğru atıldığını umursamayıp. Hayır. Kendi kaleme çok kötü bir gol attım ya. Ben böyle düz gider çıkarım sandım. dört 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 dört. Arkadaşlar son bir maç daha atarım en kötü. Öf. üç ne kurtarıştı dediği için iki üç dedim. iki üç de yani onun yazılışı yani nedir bu iki üç demeyin diye söylüyorum. Aha çalımımı attım. Ha! Ops. Çok kötü bağırdım. Evde uyuyan var. Artık uyanacak. Yazık oldu. Abi doksan direğinden çıktı o top. Çok kötü bir yerde bu top. Onu ben uzak... Ya bizim takım arkadaş iyi oynuyor da. Ay, hayır. Abi ne biçim bir bal bu? Ne biçim bir bal? Ben videoyu diğer şeyde dur devam edeceğiz. Devam ediyoruz. O top önümde kaldı. iki bir yenen bir takıma geldim. Bu yine iyi. İki gol de bu mu atmış? Hayır. Hiçbir golü atmamış. Bari bir golü atar diye düşünüyordum. Ya benim kazmalığıma. Ama adam iyi oynuyormuş. Gol atmamasına şaşırdım. Her- Herhalde e, ne yaptım ben? Herhalde e, takım arkadaşı o kadar iyi oynuyormuş ki. Bir dakikada iki gol atmayı becermiş. Ona da şaşırdım. Bakayım şurada nasıl var mı? Var. Gol yedik ama sorun değil. O, o neydi? Biraz şaşırtıcı oldu bu. dört dört. Bizim adama vurarak onu uzaklaştırdığım için özür dileyeceğim. İyi, en azından kaleye atsaydı tahminimce kaleye girmezdi. Yes, baby creeper, baby creeper. Minecraftçı mısın be sen? Oy. Oy. Bakın iyi izleyin. Hayır, hayır. Keşke öyle bir hareket yapmasaymışım ama golünü attı. Bizim adamın yanına gidip gol sevinci olsun diyecektim, olmadı. Arkadaşlar bu son bölümümüzde Ay, em, em, bunu üç dakikada bitirmeyi planlıyorum. Daha doğrusu iki. Arkadaşlar şu Allah Allah. Oh, bizim adam var. Bizim adam. Hala bizim adam diyorum. Bu şeyden vazgeçmedim. Söylemekten vazgeçmedim galiba. Kaleye gideyim. Of. <laughs> Neye off dediğimi de tam bilmiyorum. Bakın gördüyseniz top yerin altına girdi. O garip oldu bir. Bizim adam da bir şey, yine bizim adam. Vay be, helal olsun rakip. Ama ikinize de çalım attım. Bunda helallik yok. Bakalım bizim takım ar- Ay doğru söyledim. Bizim takım arkadaşı ne yapacak? Ve gol! Gol! Evde uyuyan olduğunu unutuyorum. iki üç iki iki. Tam pas vermiş olmadı. Ama olsun. Biz kibarız. Şimdi çok güzel bir gol attım. Bu yüzden mutluyum. Hemen direği nasıl tutturdu be? Aa, yerden oynasaymışım. Kaleye doğru hızla yöneldim. İyi ki de yönelmişim. O ön tarafa geçerse çünkü içeride durmuş olacağım. Evet. Abi düz niye uçamıyorum ben? Normal düz uçtuğum gibi düz uçmam lazım. Ha, şunun için düz uçmuyorum işte. Böyle yamuk vurayım ki gol girsin diye ama düz uçmam gereken yerde de yamuk uçuyorum. O da aha şimdi ayvayı yedik. Helal be. iki dört. Şimdi ben de rakibe vurdum. Bu bizim için bir avantaj oldu. Rakip de kendi, kendi sahasına doğru bir tane. Teşekkürler. Aa, abi art art a, arıymış. Arı diyorum bir. iki dört. Güzel kurtardın kardeşim. Abi o bizim kaleye çok fena şut gidebilir diyecektim. İyi gitmedi iyi ki. Ah, kaleye uç. dört bir yeniyoruz zaten. Bunlar bir dakikada diğer takım gibi yapamaz. Yani imkanı yok bence. O yüzden kalede duracağım. Zaten maçta bir gol sınırımızı yaptık. Allah'ın kazma. Abi nasıl girdi o? Nasıl girdi o? Nasıl girdi o? Ha, bu Baby Creeper'mış. Geç. İzlemeyeceğim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Hepinizi seviyorum. Kendinize bak iyi bakın. Bay bay. Belki bu sonu yap yapmamışımdır.